Rusya savunma sistemi Osa'nın Türk yapımı Bayraktar T B iki'yi hedef aldığı, ancak Bayraktar T B iki'nin Rus füzelerini püskürttüğü görüntüler yayınlandı. Rus medyasında yer alan haberde, Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği dünyanın dikkatle izlediği Bayraktar T B iki, Rus yapımı iki adet Osa hava savunma sisteminin saldırısını püskürttü. Rus medyası tarafından yayınlanan görüntüde, Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracını hedef alan füzenin, Bayraktar T B iki'yi vuramadığı yer alıyor. Yayınlanan haberde, saldırı insansız hava araçları, uçaksavar füze sistemleri ile imha edilmeleri için oldukça büyük zorluklar oluşturan elektronik karşı önlemlerle donatılmıştır denildi. Türk silahlı insansız hava aracını füzelerle vurmanın mümkün olmadığı aktarılan haberde, videoda, Osa uçaksavar füze sistemi tarafından fırlatılan uçaksavar güdümlü füzenin, tüm uçuş boyunca Türk insansız hava aracının füzenin güdüm sistemleri tarafından ele geçirilmesine rağmen hedefinin altından nasıl geçtiğini görebilirsiniz. Fırlatılan ikinci füze de hedefi isabetli bir şekilde vuramadı. Ancak insansız hava aracının füzenin vurucu unsurları tarafından kısmen hasar gördüğü iddia edildi. Füzelerin yaklaşırken hedeflerine doğru yana kaymaya başlaması, Türk Bayraktar T B iki dronlarının elektronik karşı önlemler kullandığını, uçaksavar güdümlü füzelerini belirli bir mesafede saptırdığını gösteriyor ki bu da gördüğünüz gibi yeterli denildi. Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Karabağ'da savaşın bitmediğini söyledi. Kazakistan'ı ziyaret eden Ermeni Cumhurbaşkanı Sarkisyan, ateş yapıldı ama savaş bitmedi, barış anlaşması yok. Karabağ'ın statüsü konusunun nereye gideceği, müzakerelerin ne zaman başlayacağı ve nasıl ilerleyeceği, Türkiye'de olayların nasıl gelişeceği bilinmiyor dedi. Azerbaycanlıların Ermenistan topraklarına girmesinin ve tutsakların pazarlık kozu olarak kullanılmasının kabul edilemez olduğunu savunan Sarkisyan, Ermenistan vatandaşlarını eski ve şimdiki, siyah ve beyaz olarak ayırmanın kabul edilemez olduğunu kaydetti. Sarkisyan, ancak birleştirici çabaların Ermeni halkının zorlu siyasi ve ekonomik krizden çıkmasını sağlayacağını belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bölücü terör örgütünün sözde üst düzey yöneticisi Selman Bozkır'ın etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, buradan milletimize güzel bir haber vermek istiyorum. Terör örgütünün üst düzey yöneticisi ve Mahmur Genel Sorumlusu Doktor Hüseyin Kod adlı Selman Bozkır, dün Milli İstihbarat Teşkilatımızın kahramanları tarafından etkisiz hale getirildi. Bu başarılı operasyonda emeği geçen tüm arkadaşlarıma milletim adına teşekkür ediyorum. Hain ve bölücü örgütün mahmuru terörün kuluçka merkezi olarak kullanmasına müsaade etmeyecek, terörü kaynağında kurutmaya devam edeceğiz dedi.
Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Serdar Hüseyin Yıldırım, son bir yıl içinde Ukrayna, Kazakistan ve dokuz Şubat'ta açıklanan Milli Uzay Programı'nın ardından Azerbaycan ve Pakistan ziyaretlerinde bulunduklarını söyledi. Söz konusu ziyaretlerin Türkiye Uzay Ajansı için önemli olduğunu vurgulayan Yıldırım, uzayda birinci ligde olmayıp, işbirliği arayışı içindeki ülkelere ziyaretlerimiz çok verimli geçti, diye konuştu. Bu ülkedeki uzay çalışmalarının Macaristan Dışişleri Bakanlığı tarafından yürütüldüğünü ifade eden Yıldırım, orada da uzay ajansı kurulması yönünde hazırlık olduğunu bildirdi. Yıldırım, yapacakları ziyarette, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ile Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanlığı arasında imzalanan işbirliği anlaşmasına ilişkin takip toplantısının da gerçekleştirileceğine işaret ederek, burada hem ikili işbirlikleri hem de Macaristan Uzay Ajansı'nın kurulmasına ilişkin görüşmeler yapacağız. Görüşmelerde tecrübelerimizi paylaşacağız. Türkiye, Avrupa Uzay Ajansı üyesi değil. Bu yüzden Avrupa Uzay Ajansı üyesi olan ülkelerle ikili işbirliklerini geliştirerek projelere ortak teklif vermek istiyoruz. Bunun da kapılarını Macaristan ile açabiliriz. İtalya, Fransa ve İngiltere'den de davet aldık, onları da ziyaret edeceğiz, biz de onları davet edeceğiz dedi. Bu görüşmelerle hem Milli Uzay Programı'nın hedeflerine ulaşma noktasında güçlü olunacağını hem tanıtım yapılacağını hem de teknoloji transferi yollarının açılacağını belirten Yıldırım, ileri ülkelerle arayı hızla kapatmak için buna ihtiyaç olduğunu dile getirdi. Yıldırım, on dört on sekiz Haziran'da Rusya'da yapılacak Uzay Federasyonu toplantısına davet edildiklerine dikkati çekerek, bütün devletlerin uzayla ilgili kurumlarının, özel sektörün ve güçlü sivil toplum kuruluşlarının üye olduğu bu federasyonun uzayla ilgili dünyadaki en büyük organizasyon olduğunu anlattı. Hem ikili hem de çoklu görüşmelerin yapılacağı bu toplantıya, yüksek seviyeli konuşmacı olarak davet edildiklerini vurgulayan Yıldırım, burada Türkiye'yi ve Türkiye Uzay Ajansı'nı temsilen konuşma yapacağını, dünyanın önde gelen uzay ajanslarına Milli Uzay Programı'nı da anlatacağını söyledi. Yıldırım, bu toplantıların Türkiye'nin uzay hedeflerini tüm dünyanın bilip, duyması açısından önemli olduğuna işaret ederek, ülkemiz için en yüksek faydayı sağlayacağız. İlerleyen aylarda virüs tehdidi ortadan kalkınca ziyaretler yoğunlaşacak. Eylül'de A B D Ticaret Bakanlığı'nın davetiyle bu ülkeye gidip çok sayıda kurum ve şirketle uzay alanında işbirliği konularını görüşeceğiz, ifadelerini kullandı.